Milletvekilleriyle başlamadı, milletvekilleriyle bitmez. Bu mücadele Başkan Apo'yla başladı, Mazlum Doğan'la başladı. Biz başlatmadık. Milletvekilimiz olsa ne olur, olmasa ne olur? Biz senin faşizmine rağmen oradayız. Senin zulmüne rağmen o parlamentodayız. Halkların kardeşliğine inandığımız, mecliste çözüme inandığımız için oradayız. Sen inanmıyorsan, istemiyorsan Kürt halkı çaresiz değil, Kürt halkı seçeneksiz değil. Kurbanlık koyun değil. Geçti o günler artık. Eskiden bir tek başçavuş, bir tek çavuş gelir, bütün köyü evlerden dışarı çıkarır, hepsini tek sıraya hiza dizer. Hiçbir şey yokken her birine tek tek hakaret eder, döver, işkence eder. Eşlerinin, çocuklarının önünde küfürlerle tekme tokat, bütün köyü onursuz bir şekilde, boynu bükük bir şekilde bırakıp giderdi. Şimdi biz senin Genelkurmay Başkanı'nı takmıyoruz, tanımıyoruz. Geçti o günler artık. Bu halk eski halk değil. O günler bitti. Kürt halkının kafasını, boynunu ezerek, kırarak köleleştirmeye çalıştığınız günler bitti artık. Bu halk özgür yaşamaya karar verdiği gün özgürleşmiş bir halktır artık. Sizler bu mücadeleyi bu noktaya getiren her bir değerimiz, her bir halkımızın onurlu ferdi. Bundan sonra da eğer kazanacaksak aynı yöntemle devam etmek dışında da çaremizin, seçeneğimizin olmadığını bilmek zorundasınız. Bu yöntemle direnerek kazanmak dışında bizim önümüzde hiçbir seçenek görünmüyor. Konuşmaya, tartışmaya, müzakereye her zaman hazırız. Ama konuşulmuyorsa, sizi yok edeceğiz, tutuklayacağız, bitireceğiz deniliyorsa bizim de direnmek dışında seçeneğimiz yok. İnsanlığımız için direniyoruz. Onurumuz için, özgürlüğümüz için direniyoruz. Bunu yaparken bu değerler etrafında buluşmak bizim için her zaman kazandırıcı olacak. Bizim farklı kimliklerimiz, farklı inançlarımız vardır. Her zaman da olmaya devam edecek. Biz Aleviyiz, Sünniyiz, Yezidiyiz, Türküz, Kürdüz, Ermeniyiz. Bütün bu kimlikler ülkemizin gerçekleridir. Hiç kimse bizim bu kimliklerimize, inançlarımıza ne sınır çizebilir ne kefen biçebilir. Aleviler nerede ibadet edecekse Aleviler buna karar verir. Devlet karar veremez, Tayyip Erdoğan karar veremez.
Cemevi ibadethanedir diyorsa ibadethanedir. Başkası buna karar veremez. Biz eşit yurttaş olmak istiyoruz diyen bir Alevi'ye karşı hiç kimse ama hiç kimse başka bir program, başka bir çözüm önüne koyamaz. Ben Sünniyim, başımı kapatacağım, inancımla yaşamak istiyorum diyene hiç kimse engel olamaz. Her yerde başını da kapatır, ibadetini de yapar. Bunlar hepsi bizim inançlarımızdır, gerçeklerimizdir. Ben Yezidiyim diyorsa, inancım budur diyorsa bize düşen onu korumaktır. Onun özgürce ibadet etmesini, inancını özgürce yaşamasını sağlamaktır. Bizim partimize, hareketimize düşen şey budur. Biz bunları özgürce yaşamak istiyorsak bütün bu faşizan düzeni değiştirmek dışında da başka çaremiz yoktur. Ne Alevi tek başına özgür olabilir, ne Sünni, ne Kürt, ne Türk tek başına özgür olamaz. Alevi'nin inancının yok sayıldığı bir yerde bir Sünni ben imanlıyım diyemez. Bir Alevi'nin, bir gayrimüslimin inancının ezildiği, horlandığı, hakaret edildiği bir yerde buna karşı çıkmayan bir Sünni kendine Müslümanım diyemez. Bir Sünni genç kadının başörtüsü zorla açılıyorsa buna sessiz kalan bir Alevi ben Aleviyim, inancıma bağlıyım diyemez. Birbirimizin hakkını, hukukunu sahiplendiğimiz oranda insan oluruz. Herkes kendi hakkını en kolay savunur. Zor olan başkasının hakkını savunmaktır. Demokrasi de tam da budur işte. Biz bunu bütün zorluklara rağmen başarıyoruz. En azından başarma konusunda çok önemli mesafeler kat ediyoruz. Çünkü biz bize düşman olalım diye, biz bizi kıralım, biz bizi üzelim, biz birbirimizden ayrılalım diye, birbirimize selam vermeyelim, el ele tutuşmayalım diye tarih boyunca bize her şeyi yaptılar. Bizim ortak insan kimliğimizi bile sorgulatır hale geldiler. Bizim ortak paydamız insanlıktır. Hepimiz insan olduğumuz için o kimlikle bir arada yaşayabiliriz. Geri kalan kimliklerimiz bizim için onurdur, şereftir. Onları koruyacağız. Ama asla birbirimize karşı ne bir üstünlük ne de bir aşağılanma nedeni olabilir. Kürt halkına en çok saldırdıkları nokta bakın budur. Özellikle Alevi arkadaşlar, Alevi toplumu bunu eminim ki çok sorguluyordur. Bu kadar insani duygular, bu kadar eşit duygular içeren bir inanç niye yasaklanabilir?
Niye engellenebilir? Niye engellenmek istenir? Niye yok edilmek istenir? Alevilerle derdi nedir bu devletin? Bu inancın, bu faşizan düzenin Alevilik gibi bir anlayışla nasıl bir sorunu olabilir? Akıl almaz değil mi? Düşündüğünüzde tehlike arz eden bir inanç değil, ırkçı değil, milliyetçi değil, faşist değil, saldırgan değil. Bu kadar naif bir inanca neden bir devlet bu kadar saldırabilir? Ya da gerçek İslam, Allah'ın dini, Kur'an'ın dinini yaşayanlara, Fethullah'ın, Diyanet'in, Tayyip'in dininin değil.